Herkese yeniden merhabalar sevgili akrep burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 13-19 Mart haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güneş yükselen ay burcu akrep olan herkese hayırlı haftalar dilerim. Demek ki arkadaşlar bu hafta çözmekte olduğunuz bir şey var. Muhtemelen tam da göbeğindesiniz. Yani bakar mısınız, şu sıkıntınız çıktı aktı içinizden. Siz ortaya çıktınız. Bakın buradasınız. Resmen yani kafa kısmınız bile görünüyor. Muhtemelen çok öngörülü davrandığınız, hissettiğiniz, bakın son zamanlarda bir şeyler olmuş. Bu hafta o olacak, oluyor, olmak üzere geliyor, gelecek, oluyor yani. İşte haber geliyor, bana mesaj atacak, bu iş yerinden beni arayacaklar kesin yani dediğiniz ve içinize doğan bir şeyler var bakın. Bununla ilgili resmen o ruhsal olarak gördüğünüz şey neyse o sizin yanı başınızda. Ve ben bunu arkadaşlar çok temiz gördüm. Herhangi bir konuşma yok. Direkt olarak sonuç odaklı. Yani neyse almanız gereken sonuç, bunu alıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Özür dilerim diyene kadar bir sürü laf kalabalığı değil. Almak istediğiniz özürse evet bu o. Ama arada laf kalabalığı yok. Malınızı satabilirsiniz. Bakın ne düşünüyorsanız, neyi öngördüyseniz bununla ilgili öngörüleriniz gerçekten doğru çıkıyor. Bu hafta konuşmadan ziyade, laf kalabalığından ziyade net cevaplar var. Ve böyle bir şey ki arkadaşlar sizi hem açık söyleyeceğim hane halkından ayırıyor, hem de iş yerindeki insanlardan, işte belki bu sizin çocuğunuz, yani onun bazı öngörüleri var. İşte bunu böyle yapacağım, bu böyle olacak, ben böyle not alırım, bu böyle, buradan bu para gelecek. Yani böyle bir plan, durum, öngörüsü olan birisi varsa bu kişi kendisini, siz dahil bakın, hanedeki insanlardan açık söyleyeyim daha üstün, daha iyi, daha zeki, daha zengin, daha güzel, daha başarılı, daha güçlü, kardeşler arasında ben en iyisiyim şeklinde bir durum olabilir. Çocuklarınız arasında böyle bir ben zaten biliyordum başarılı olacağımı, zaten bana geri döneceğini ben biliyordum, bak işte istediğime kavuştum gibi yerden göğe kadar ben haklıyım denilen bir olay var. Siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Bu belki bir parça. Hane içerisinden bu kişinin ayrılması, kendini dediğim gibi ayrı hissetmesi, sizin arkadaşlarınızdan belki daha üstün bir nottur, başarıdır. Onlara rağmen, onlara göre daha üst seviyede bir şeylere sahip olmanız kendinizi onlardan, çocuklarınız için de, eşiniz için de geçerli, ki aile bireylerinin hepsi için geçerli, daha farklı hissedebilirsiniz. Yani muhtemelen konuşmalarınıza bile çok yansıyacak arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Şimdi devam ediyorum.
Ki bir değil bu arada. İki tane birden geliyor ve üzerine çok fazla kafa patlattığınız bir olay. Zamanında da bunun için çok üzülmüşsünüz. Yani sanki güneş size hiç doğmamış, hep karanlıkta kalmışsınız. Bununla ilgili bir güzellik olarak ben gördüm. Hanenin içinin zaten yarı yarıya gündemi de bununla ilgili. Geriye kalan kısmına baktığımda güzel bir aydınlanma var. Ama biraz daha anlık olarak uğraşmakta olduğunuz bir durum. Ya arkadaşlar bir risk alacaksınız. Bir taşınmanız olabilir. Evlilik ya da parayla alakalı bir olayınız var. Elinize bir çekiç almışsınız. Bir kişinin kalbini çok fena kırıyorsunuz. Umrunuzda bile değil. Yani bu kişiyi bir anda engellemeniz, işte kişi sizden beklemediği bir hareket yapıyorsunuz. Yani kötü konuşabilirsiniz. Kızacağınızı düşünmüyordur ama bir anda kızabilirsiniz. Dediğim gibi kendinizi, ailedeki kişileri bir anda çok üstünleşmesi, bu kadar yerden göğe kadar bu kadar büyük ve haklı bir büyüme, yani kötü değil tabii ki, olması, bir anda başkalarına karşı bakın gördünüz mü yapamaz demişsiniz, yaptım deyip insanlara karşı, akraba olur, başkası olur, bir anda bu kadar büyük bir olayın olması, başkalarına sanki onlara üstünlük taslayabilirim, elime ben burada çekici alırım, istediğimin kalbini ikiye kırarım şeklinde size bir hak verdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir şey hakkınız yok aslında ama belki hak <laughs> ediyordur, bilemiyorum. Çok konuşmayacağım o konuda. Özellikle de adında soyadında AL harfi olan biri, ALÇ harfi olan birileri bunlar. Arkadaşlar özellikle ayın 19'u ve ayın 29'u arasındaki, evet bu pazar başlamakla beraber, yani ayın 19'undaki pazar başlamakla beraber 10 günlük bir süreciniz var. Şurada arkadaşlar uyuyan bir filiniz var. Bakın filin kafa kısmı olsun, hortumu olsun. Bakın gözlerine bakın, resmen uyuyor. Gördünüz mü? Ve bir kalp var. Bakın kalbe bakın. Çok temiz bir kalp. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada filin uyuması iyi değil. Neden iyi değil? Evet, huzurlu, güzel ve yanında kalbi olan bir fil ama evlilik ve aşk olarak aslında yorumu, ki evet aşk manası var filin ama kalbin yanında uyuması, eğer ki birisinden hoşlanıyorsanız bunu söyleyemeyebilirsiniz. Aynı şekilde sizden hoşlanan birileri varsa bunu söylemeyebilir. Siz itiraf edersiniz, sizden hoşlanmasına rağmen bunu asla söylemez. Ya da karşı taraf size itiraf eder. Siz de evet demek istiyorsunuzdur ama yani onu görmezden gelebilirsiniz. Yani böyle bir acayiplik var. Evet demek istemenize rağmen bir şeylere evet diyemeyebilirsiniz. Onun haricinde bu süreçte yeni riskler var.
Yani keyfiniz istiyor diye durduk yere maddi manevi risklere girebilirsiniz. Çok ani kararlar almamaya çalışın. Evet, kalp üzerinden hareket ediyorsunuz. Kalbiniz birazcık size ego bile yaptırabilir. Dikkat edin bunlara. Fazla inatçı olabilirsiniz. Bir şeylerden ders almamış bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Aşk konusunda birazcık fazla hızlı, üçüncü kişiler, bunlar biraz fazla gündeminizi kurcalayabilir, onu söyleyeyim. Ve dediğim gibi böyle bir anda keyfim geldi taşınıyorum demeyin. Yani bunlara birazcık dikkat etmek önemli olacaktır. Peşinizi geçmişten bırakmayan sanki bir olay var. Bir hastalık mıdır, bir niyet midir bilemedim. Bununla ilgili şehir içi kısa bir yerlere gitme gelme olaylarınız da ayrıca var sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Bu arada yani bu hafta sizin farklı çıktı. Yani evet, gerçekten bazı haftalar, bazı bakımların enerjisi çok farklı oluyor. Açık ve net yani. Sizin de haftanız birazcık enerji olarak bakın hepsi olmak zorunda değil. Zaten kolektife yönelik. Ama bu 13-19 Mart haftasında ruhsal olarak bile öngörülerim doğru çıkıyor. İşte evet çocuğumdur, şudur, budur. Yani bir şeyler gerçek çıkıyor. Her ne kadar olanlar üzerinden, işte gerçekleşen olaylar üzerinden ne kadar yüksek de hissetsem bazı duyguları içimde bastırıyorum durumu olma ihtimali var. Çoluk çocuk bebek gündemleri çok yoğun görünüyor. Bunlarla çok fazla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Çocuk konuları özellikle çocuktur, bebektir, bunlar sizi maddi anlamda çok net etkiliyor. İyi bir şey için bu arada hani çoluktur, çocuktur bunlar için iyi bir anlamda bir para harcamanız olabilir. İşte eğitimdir, iyi bir şeydir ama. Böyle bir güzellik var. Şurada da arkadaşlar zamanında yollarınızın ayrıldığı bir kişiden geri dönüş alma durumunuz görünüyor ama muhtemelen adında soyadında U, Y ya da L harfi olan bir kişi. Hanenin içerisini biraz kapatmışsınız. Dediğim gibi zaten yarı yarıya haneden ayrılmış görünüyordunuz. Ya da bu kişi artık her kimse. Şurada güzel kısa bir mutluluk için tatlı bir kelebeğiniz de var. Dediğim gibi hızlı cevaplar, hızlı sonuçlar görünüyor. Niyetiniz de her neyse arkadaşlar seller, sular gibi oldu. Zaten ki daha, bakın daha da devam ediyor. Görüyor musunuz? Ya zaten bu kadar net bazı durumlarınız vardı. <laughs> Akmasaydı ayıp ederdi. Gayet güzel akıyor ama bakın bir uyarı çıktı. Şimdi uyarı kısmına baktığımda işlerin düzeltilmesiyle ilgili bir durum var. Hem gözünüzü dört açmanız gerekiyor hem de aman aman sonra hallederim deyip olayları, işte iş, güç bunları ertelememeye çalışın. Çünkü çok büyük bir birikme İş yükü anlamında bir birikme yaşayabilirsiniz. Eğer bu hafta bir işiniz varsa mutlaka halledin. Halletmezsem ne olur? Halletmediğiniz zaman hem üst üste yığılır hem de bu hafta halletmediğiniz haftaya bıraktınız. Belki gelecek olan cevapları da çok geciktirirsiniz. Yani umarım anlatabilmişimdir. Böyle bir durumunuz görünüyor. Benim sizler için söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, niyetinizi aşağıya mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.